Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Elif ben. Bugün sizlerle genel bir 2020 yılı değerlendirmesi yapmak istiyorum. Daha önce 2020 yılında beni etkileyen kitaplardan bahsettiğim, beni çok fazla güldüren, beni çok fazla ağlatan veya yarım bıraktığım kitaplardan bahsettiğim kısa bir video paylaşmıştım zaten. Fakat bu videoda 2020 yılında okuduğum bütün kitaplardan bahsetmek istiyorum. Ay ay ilerleyeceğiz. Bahsettiğim kitapları burada size gösterebilmeyi çok isterdim. Fakat hem burası gerçekten çok fazla karışırdı, hem de zaten uzun olacağını öngördüğüm bir videoyu bu şekilde daha uzun bir hale getirmiş olurdum. Bu nedenle bahsettiğim kitapları ekranın bu köşesine yazmaya çalışacağım. Bir de zaten aylık okuduğum kitaplardan bahsettiğim videolarım oluyor benim. O videolarda da aylık okuduğum kitaplar hakkındaki daha ayrıntılı incelemelerimi, daha ayrıntılı düşüncelerimi bulabileceksiniz. Bu videoda sadece genel bir değerlendirme yapacağız. Bakalım 2020 yılı benim için nasıl geçmiş. Benim aylık okuduğum kitapları yazdığım böyle ufak bir defterim var. Bunun üzerinden gideceğiz. Bu defter sayesinde okuduğum kitapları hatırlamış olacağım genel bir şekilde. Hemen Ocak ayıyla başlamak istiyorum. Ocak ayında toplamda 7 tane kitap okumuşum. Ocak ayı benim çok fazla yeni yazarla tanıştığım aylardan bir tanesiydi aslında. Amin Maalouf'tan Doğu'nun Limanlarını okudum. Daha sonra Amin Maalouf'a başka kitaplara devam etmeyi çok istedim. Fakat sebepsizce bunu yapamadım. Gerçekten hala Amin Maalouf benim okumaya devam etmek istediğim, merak ettiğim kalemlerden bir tanesi. Daha sonra Adalet Ağaoğlu'nun Dar Zamanlar serisine başladım. Ölmeye Yatmak kitabıyla. Ölmeye Yatmak zaten çok güzeldi fakat Dar Zamanlar serisi başlı başına gerçekten beni çok fazla etkileyen, çok beğenerek okuduğum serilerden bir tanesi olmuştu. Daha sonra Dostoyevski'nin Budala adlı kitabını okudum. Çok özlemiştim Dostoyevski'yi, çok iyi hatırlıyorum o dönemi. Dostoyevski'nin uzun romanlarını okumayı çok fazla özlemiştim. Ve severek okuduğum kitaplardan birisi olmuştu. Prens Mişkin karakteri de en az Raskolnikov kadar beni etkileyen karakterlerden birisi olmuştu. Daha sonra Stefan Zweig'den Rahel Tanrı ile Hesaplaşıyor adlı ince, içinde hikayelerin olduğu bir kitaptı. Yanlış hatırlamıyorsam böyle bir kitabı okumuşum. John Steinbeck'ten Sardalya Sokağı'nı, James Davis'ten İnsanın Hikayesini ve Tezer Özlü'den Yaşamın Ucuna Yolculuk adlı kitaplarını okumuşum. Tezer Özlü'nün daha önce Çocukluğun Soğuk Gecelerini okumuştum aslında ama bence Tezer Özlü ile de Ocak ayında tanıştığımı varsayabiliriz. Çünkü Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabıyla gerçekten ona hayran olmuştum. Adeta onu ilk defa okuyormuş gibi hissetmiştim kendimi. Zaten daha sonra Çocukluğun Soğuk Gecelerini bir kez daha okumuştum. Benim Tezer Özlü'ye aşık olduğum aylardan bir tanesi Ocak ayıydı ve Yaşam Ucuna Yolculuk kitabıydı.
İnsan Hikayesi de toplamda 24 tane bölümden oluşan kurgu dışı bir kitap. Taş devrinden bugüne kadar gelen insanın hikayesini ele alıyor. Belli başlı bütün dünyayı etkileyen olaylarla aslında insanın hikayesini ele alıyor. Gerçekten çok severek, çok beğenerek okuduğum bilgi dolu hem tarih anlamında hem coğrafya anlamında bilgi dolu kitaplardan bir tanesiydi. Toplamda 24 tane bölümden oluşuyordu. Zaten insanın hikayesiyle ilgili çektiğim ayrı bir videom var benim. Onun da linkini yukarı bırakırım. Merak ederseniz izleyebilirsiniz. Bence ne olur merak edin. Gerçekten çok güzel bir kitap. Ben kitabı 3 bölüme ayırarak her ay 8 bölümünü okuyarak ilerlemiştim. Bu şekilde belki kolayca okuyabilirsiniz. Şubat ayında da toplamda yine 7 tane kitap okumuşum. Bir Düğün Gecesi'yle Adalet Ağaoğlu'nun Dar Zamanlar serisine devam etmişim. Daha sonra Gogol'dan Bir Delinin Anı Defterini, Kapıların Dışında Can Yayınlarından çıkan bir tiyatro metni olan ve okuyan herkesi çok fazla etkileyen Kapıların Dışında adlı tiyatro metnini de Şubat ayında okumuşum. Marcel Proust'la tanışmışım Hazlar ve Günler kitabıyla. Kayıp Zamanın İzinde serisine başlamadan önce bu kitabıyla ilk yazdığı Hazlar ve Günler adlı kitabıyla Marcel Proust'la tanışmayı istemiştim ve bu bence gerçekten doğru bir adımdı. Bugün hala aynı düşüncedeyim. Tatlı Perşembe okumuşum John Steinbeck'ten. Bir Kurtuluş Savaşı'nda Batı Cephesi'nin iki yanını okumuşum. İş Bankası Yayınları'nın anı serisinden olan kitaplardan biriydi bu da. Ve İnsanın Anlam Arayışı Viktor Franklin, favorim Hazlar ve Günler ve Bir Düğün Gecesi demişim. İnsanın Anlam Arayışı da yine herkesin çok severek okuduğu ve benim de çok beğendiğim gerçek yaşanmış bir hikaye olduğu için aslında Nazi kamplarında geçen gerçek yaşanmış bir hikaye olduğu için çok severek okuduğum kitaplardan birisi olmuştu. Bir Düğün Gecesi'nin de özellikle kurgusu beni çok etkilemişti. Ama zaten Adalet Ağaoğlu'nun gözlem yeteneği de bütün seri boyunca benim çok hayran olarak okuduğum yanlarından, gözlemlediğim yanlarından bir tanesi olmuştu. Mart ayına geçiyoruz. Mart ayında toplamda 8 tane kitap okumuşum. Çünkü Mart ayında henüz karantinaya girmemiştik. Daha yeni yeni koronanın ülkemize geldiği aylarda. 3. haftası ya da 2. haftasıydı galiba. Adalet Ağaoğlu'nun Hayır kitabını okumuşum ve Dar Zamanlar serisinin sonuna gelmişim. Jack London'dan Adem'den önce, Marcel Proust'tan Swann'ların tarafıyla artık Kayıp Zamanın İzinde serisine başlamışım. İlhan Margör'den Fakat Müzeyyen Bu Derin Bir Tutkudur adlı kitabını okuyup hemen arkasından filmini izlemiştim. Şahane bir kitaptı ve gerçekten şahane bir filmdi. Çok sevmiştim. Beni çok duygulandırmıştı. Peynir ve Kurtlar kitabını okumuştum. Metis Yayınlarından çıkıyor bu kitap. Sevgili Uğur'un tavsiyesiyle almıştım ve Uğur'la birlikte okumuştuk. Ufak bir okuma grubumuzla birlikte okurken Uğur da bize dahil olmuştu aslında. Hiçbirimizin çok bayılmadığı kitaplardan birisi olmuştu. Ve Tezer Özlü'den Çocukluğun Soğuk Gecelerini hemen Yaşam Umut'un Yolculuk kitabının ardından okumuştum. Bu sefer çok severek okumuştum. Çünkü 5 sene önce okumuştum ben Çocukluğun Soğuk Gecelerini ve hiçbir şey anlamamıştım. Ama Şubat ayında çok severek okuduğum kitaplardan birisi olmuştu.
Ve 7. kitap Peyami Safa'dan 9. Hariciye Koğuşu. 9. Hariciye Koğuşu ile birlikte Peyami Safa okumalarına da başlamıştım aslında 2020 yılında. Her ay düzenli olarak bir kitabını okuduğum yazarlardan birisi olmuştu. John Steinbeck'ten sonra. Güzel bir deneyimdi. Onunla ilgili 2 tane kitabı kaldı. O iki kitap da bitince Peyami Safa ile ilgili güzel bir video çekmeyi planlıyorum. 9. Hariciye Koğuşu zaten ince ve herkesin çok severek okuduğu kitaplarından bir tanesi. En belirgin özelliği bence tasvirleri, tasvir yeteneği. 9. Hariciye Koğuşu'nda hasta, dizinde problem olan bir hasta vardı. Ben okurken gerçekten dizimin acıdığını hissediyorum. Okurken aynı acıyı yaşadığımı hatırlıyorum bu kitapta. Sevdiğim kitaplarından birisiydi. Ve John Steinbeck'ten de Cennet Çayırı'nı okumuşum. Cennet Çayırı John Steinbeck'in hikayelerinin yer aldığı, içinde keyifli hikayelerin yer aldığı kitaplarından bir tanesi. Nisan ayına geçmek istiyorum ben. Nisan ayında wow, 10 tane kitap okumuşum. Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesiyle Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisine devam etmiştim. Ve yine ilk defa Nisan ayında ben buna başladım. Eş zamanlı kitaplar okumaya. Daha önce çok başkalarında görürdüm ama çok anlamlandıramazdım ve karışık olduğunu düşünüyordum. Fakat çok da keyifli oluyormuş gerçekten. Zaten birazdan göreceksiniz, yılın sonlarına doğru bunu 3'e çıkarmıştım. 3 tane kitabı aynı zamanda okuduğum günlerim oldu. Çok keyifli oluyor. Farklı tarzda olduğu sürece bence hiçbir problem yok. Genç Kızların Gölgesinde kitabını okurken Marcel Proust'un aynı zamanda John Steinbeck'in Mektuplarda Bir Yaşam adlı kitabını okudum. John Steinbeck'in mektupları bütün hayatı boyunca arkadaşlarına, yayıncısına, eşine, çocuğuna yazdığı mektuplar yer alıyor. Çok keyifli bir okuma olmuştu ikisi aynı anda benim için. Gündüzleri Marcel Proust'un kitabını okuyordum. Akşamları da John Steinbeck'ten bir iki tane ya da gününe göre 3 tane kitap okuyarak günü bitiriyordum. Ve yine çok merak etmeme rağmen Sartre'da devam edemedim. İş İşten Geçti kitabı çok güzeldi. Çok beğenerek okumuştum. Mark Twain'den İnsan Nedir? Of, şahane kitaplardan birisiydi bu da. Zaten bakıyorum ve Nisan ayı benim en güzel kitaplar okuduğum aylardan bir tanesi olmuş. Hepsi çok sevdiğim kitaplardı. Peyami Safa'dan Fatih Harbiye'yi okumuştum. Fakir Baykurt'tan Anadolu Garajı'nı okumuştum. Çok güzel bir kitaptı. Fakir Baykurt'a da ne yazık ki hala devam edemedim. Sadece Coetzee'den Utanç kitabı beni hayal kırıklığına uğratmıştı. Utanç kitabını okumuştum Nisan ayında. Çok fazla sevmemiştim onu. Salom'la tanışmışım. Salom'dan Fenişka adlı kitabını okumuştum. Çok güzeldi bence. Ve Halil Sibran'ın Kum ve Köpük adlı kitabını okumuşum. Halil Sibran'ın aforizmaları yer alıyordu bunda da. Aforizma okumaya bayılmıyorum. O yüzden bu kitabı da çok fazla sevememiştim. Yine James Davis'ten İnsan Hikayesi'nin ikinci 8 bölümüne devam etmişim Nisan ayına da. İnsan Hikayesi çok güzeldi. Lütfen okuyun. Gerçekten bilgi anlamında sizi çok fazla doyuracak kitaplardan bir tanesi. Favorim Mektuplarda Bir Yaşam olmuş ve İnsan Nedir olmuş. İnsan Nedir gerçekten çok güzel. Sizin hem kendinizi, kendi bazı davranışlarınızı anlayabileceğiniz hem de etrafınızdaki diğer insanların davranışlarını çok daha iyi bir şekilde anlamanıza yardımcı olacak kitaplardan bir tanesiydi bence İnsan Nedir.
Anadolu Garajı da çok güzeldi. Güzel bir ay olmuş. Ve Mayıs ayına geldiğim zaman Mayıs ayında da toplamda 13 tane kitap okumuşum. Demek ki burada artık karantinaya alışmışım. Evde kaldığım bütün günleri kitap okuyarak geçirebilmişim. German tarafını okuduk Marcel Proust'tan. İngiliz ve Amerikan Edebiyatı'nda kısa öykünün büyük ustaları. Bu da çok güzel öyküler yer alıyor içerisinde. Bildiğimiz yazarların en ilgi çekici öykülerini bir kitapta derlemişler. Bunu yine Marcel Proust'un kitabıyla eş zamanlı olarak okumuştum. Gündüzleri Marcel Proust'un German tarafını okurken akşamları da birkaç tane öyküyle günü bitirmiş oluyordum. Hakan Şenocak'ın Naj adlı hikaye kitabıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bunu çok sevememiştim. İçerisindeki hikayelerin konuları hep kadın erkek ilişkilerini ele alan ama sanki biraz taraflı hikayelerdi bence. Kadın erkek ilişkilerinde kadını biraz da, erkeği biraz daha savunan hikayelerdi bence. Bu yüzden çok fazla sevememiştim. Masal okumalarına başlamışım Kızılderili masallarıyla birlikte. Çok güzeldi Kızılderili masalları. Peyami Safa'dan Yalnızız kitabını okumuşum. En sevdiğim kitaplarından birisiydi. Gerçekten Yalnızız çok güzeldi. Genç Werther'in Acılarını okumuşum. Sevmemiştim. Yani sevemedim Genç Werther'in Acılarını. Melisa Yılmaz'dan Üflenmemiş Rüzgarlar adlı kitabını çok severek okumuştum. Melisa Yılmaz çok genç olmasına rağmen bence çok yaratıcı ve çok güzel hikayeler vardı bu kitabın içerisinde. Marquez'in Yaprak Fırtınası'nı okumuştum. Yaprak Fırtınası gerçekten Marquez okumaya başlamayı düşünen insanlar için kesinlikle tavsiye edebileceğim kitaplarından bir tanesi. Hem çok keyifli bir şekilde ilerliyor hem de Marquez'in kalemiyle, onun konuları ele alış şekliyle tanışabilirsiniz bu kitabıyla. Bence harika bir Marquez'e başlama kitabı Yaprak Fırtınası. 100 Yıllık Yalnızlık'la başlamıştım ben. Onunla başlamayı kimseye tavsiye etmiyorum. Kötü bir kitap değil ama başlangıç kitabı kesinlikle 100 Yıllık Yalnızlık olmamalı. Daha sonra Salom'la devam etmişim. Arayışlar kitabını okumuşum. Günler, Aylar, Yıllar hala meşhur Instagram'da gördüğüm kitaplardan birisi. Fakat ben tasvirleri nedeniyle çok fazla sevememiştim bu kitabı. Günler, Aylar, Yıllar'da benim sevmediğim kitaplardan biri olmuştu. John Steinbeck'ten Asiler Otobüsü'nü okumuştum. John Steinbeck'in ortanın biraz altında bulduğum kitaplarından, orta seviyenin biraz daha altında diyebilirim. Çünkü çok sıradan bir şekilde ilerliyordu. Franz Kafka'dan Otta'ya ve Aileye Mektuplar kitabını okumuşum. Toni Morrison'dan Sula adlı kitabı okumuşum. Toni Morrison Sula adlı kitabı bana çok kopuk gelmişti. Çok fazla kendimi kitabın içerisinde bulamadığım için sevememiştim. Franz Kafka'nın Otta'ya ve Aileye yazdığı mektuplarda da ben aslında Otta'nın yazdığı, kız kardeşinin yazdığı mektupları da görmeyi çok isterdim ama bunlar yoktu. Sadece Franz Kafka'nın yazdığı mektuplar vardı. Güzeldi ama benim beklentim Otta'nın mektuplarıydı. Onun yazdıklarını çok merak ediyordum. O yüzden çok bayılmadım bu mektuplara da.
Haziran ayında İbrani masallarıyla masal serüvenime devam etmişim. Daha sonra Peyami Safa'dan Matmazel Noralya'nın Koltuğunu Uğur bunu neden bana tavsiye ettin diyerek okumuştum. Ve Don Quixote okumaya başlamışız Cervantes'in. Maxim Gorki'nin Çocukluğum kitabıyla otobiyografik üçlemesine başlamışım. Şahane bir kitaptı. Çocukluğum gerçekten çok fazla beni etkileyen kitaplardan birisi olmuştu. Dostoyevski'den Ezilenler. Dostoyevski'nin ilk belki de son zannediyorum tek hatta Ezilenler aşk romanı. Dostoyevski'nin aşk romanını okumuşuz. Sodom ve Gomorra, Marcel Proust Haziran ayında bizi gerçekten perişan etmişti. Serinin en zayıf, en yavaş ilerleyen, en yoran kitaplarından bir tanesiydi. Asla unutamam. Daha sonra Marquez'in Doğu Avrupa'da Yolculuk adlı kitabını okumuştum. Bu bir gezi kitabı. Bu kitap sayesinde anladım ki ben gezi kitaplarını çok fazla sevmiyorum. Ve Marquez'in ardından da Sabahattin Ali'den Kanlı Ses ve Esirler adlı öykü kitabını okumuştum. Pardon, hikaye kitabını okumuştum. Sabahattin Ali'yi zaten çok seviyorum. Bu kitabını da severek okumuştum. Fakat favorim Çocukluğum olmuş. Gerçekten Maxim Gorki'nin Çocukluğumu çok etkileyiciydi. Ve Proust bu sefer yordu diye de not almışım. Proust gerçekten Haziran ayında yormuştu bizi. Çok iyi hatırlıyorum. Temmuz ayına geliyorum hemen. Temmuz ayında da toplamda 7 tane kitap okumuşum. Anlıyorum ki benim ortalamam 7. Ayda normalde 7 kitap yeterli oluyor benim için. Özellikle Temmuz'da artık yaz sıcaklarında çok iyi hatırlıyorum. Çok fazla zordu okumak. Viking masallarını okumuşum. Marcel Proust'tan Mahpus kesinlikle Temmuz ayının favori kitabıydı. Çok güzeldi. Sanki bir roman değil de bir şiir kitabı okuyormuş gibi hissetmiştim kendimi okurken. Kaygılarımızın Kışını okumuştum John Steinbeck'ten. Mahşer, Peyami Safa. Peyami Safa'nın belki de konu olarak en sevdiğim kitaplarından birisiydi Mahşer. Çok güzel bir konuyu ele almıştı Mahşer'de. Birinci Dünya Savaşı'ndan dönen, ne yapacağını, hayatına nasıl yön vereceğini bilemeyen bir askeri ele almıştı burada. Onun kaygılarını aslında okumuştuk. Hem ekonomik anlamda hem bir yuva kurma özlemi içerisinde ama bunu nasıl yapacağını da bilmiyor. Güzel bir kitaptı Mahşer. Ve Maxim Gorki'nin Ekmeğimi Kazanırken kitabı da yine bizi çok fazla duygulandıran, Maxim Gorki'yi çok fazla sevmemize neden olan kitaplarından bir tanesiydi. Hermann Hesse'den Siddhartha'yı okudum. Çok sevdim Siddhartha'yı da. Ve anladım ki ben bu şekilde kendini arama yolculuğunda ışık tutan kitapları çok fazla seviyorum. Hermann Hesse'nin Siddhartha kitabını da çok severek okumuştum. Erhan Tatlıdilli'den Bir Evlilik İsteğiniz Var ya da Bir Yeni Evlilik İsteğiniz Var. Adını tam hatırlayamıyorum biraz uzun olduğu için. Kitabını belki de beni en çok güldüren, hatta belki de beni tek güldüren kitaplardan bir tanesiydi. Çok sevmiştim. Favorim Mahpus ve Mahşer demişim ama beni çok güldürdüğü için aslında Erhan Tatlıdilli'nin kitabı da favori kitaplarımdan birisi olabilir Temmuz ayı için. Ağustos ayına geliyorum hemen. Ağustos ayında da yine standart 7 tane kitap okumuşum.
Mahir Ünsal Eriş'le tanışmışım. Sevgili Erman sayesinde bana hediye almıştı bunun iki tane hikaye kitabını. Sarıyaz kitabını çok severek okumuştuk yine Erman'la birlikte. Çin masallarını okumuştuk. Çin masalları da masal serüvenine ara vermemizi sağlayan masal kitabı olmuştu. Sevememiştik, hiç sevememiştik Çin masallarını. Ve Aziz Nesin'in otobiyografik üçlemesine başlamışız. Böyle Gelmiş Böyle Gitmez kitabıyla. Çok güzeldi. Bu Böyle Gelmiş Böyle Gitmez annesine ithaf ettiği bir kitaptı ve annesiyle olan anıları ağırlıklı olarak vardı. Zaten çocukluğuyla başlıyorsunuz bu otobiyografik üçlemeyi okumaya ve çocukluğunu okuyorsunuz. Çok duygulanarak okuduğum sahneler vardı içerisinde. Çok güzeldi. Hem de çocukluğunun geçtiği dönemi aslında çok güzel bir şekilde yansıtmıştı bize bence. Maxim Gorki'nin Benim Üniversitelerim adlı kitabıyla otobiyografik üçlemesinin sonuna gelmişiz artık Ağustos ayında. Peyami Safa'nın Şimşek adlı romanını okumuşuz. Bunun üzerine çok yorum yapmak istemiyorum. Zaten Peyami Safa ile ilgili bir video çektiğim zaman bütün kitaplarından uzun uzun bahsedeceğim. Marcel Proust'un da Albertine Kayıp adlı kitabını okumuşum. Albertine Kayıp da yine Marcel Proust'un şiirsel kalemini en çok hissettiğiniz kitaplarından birisiydi. Ve çok fazla satırın altını çizdiğimi hatırlıyorum ben Albertine Kayıp'ı okurken. Favorim Sarıyaz demişim. Sarıyaz gerçekten hem Mahir Ünsal'la tanıştığım için hem de içindeki hikayeler nedeniyle çok severek okuduğum kitaplardan bir tanesiydi. Çin masalları beni yordu diye not almışım. Gerçekten Çin masalları yordu bizi. Eylül ayına geldiğim zaman Eylül ayını İnce Mehmet serisine başladım Yaşar Kemal'in. Toplamda 7 tane kitap okumuşum yine Eylül ayında da. Ve Yakalanan Zamanla Kayıp Zamanın İzinde serisinin sonuna geldik. Marcel Proust'un meşhur 7 kitaptan oluşan Kayıp Zamanın İzinde serisinin sonuna geldik. Yakalanan Zaman yine serinin hem güzel hem de çok duygusunun yüksek olduğu kitaplarından birisiydi bence. Seri bittiği için belki de bizi duygulandıran kitaplardan biriydi. Ve Monte Cristo Kontu'na başlamıştım. Monte Cristo Kontu'nun birinci cildini okumuştum Eylül ayında. Maxim Gorki'nin Ana adlı romanını okumuşum Eylül ayında. Ana romanı da benim uzun zamandır çok merak ettiğim fakat sürekli ertelediğim kitaplardan bir tanesiydi. Çünkü Maxim Gorki'nin otobiyografik üçlemesini okumadan herhangi bir romanını okumak istemiyordum. Bu nedenle ana romanını da otobiyografik üçlemesi biter bitmez hemen okumuştum. Çok etkilenmişim. Anlatıldığı kadar varmış gerçekten. Hem ana karakteriyle hem de kitabın genel yapısı itibariyle çok severek okuduğum romanlardan birisiydi. Peyami Safa'dan Biz İnsanlar, Aziz Nesin'den Yokuşun Başı otobiyografik üçlemesinin ikinci kitabıydı bu da. Ve Mahir Ünsal'dan Kara Yarısı adlı kitapları okumuşum. Kara Yarısı hayal kırıklığı demişim. Kara Yarısı'nı evet çok fazla sevmemiştim Mahir Ünsal Eriş'in. Fakat Eylül ayında da en çok beni etkileyen ana roman olmuştu zannediyorum. Gerçekten çok sevmiştim. Ve Ekim ayına geliyorum. Ekim ayında toplamda 5 tane kitap okumuşum. Çünkü Ekim ayı çok iyi hatırlıyorum. Hem sağlık açısından hem de duygusal anlamda beni çok fazla yıpratan aylardan birisi olmuştu. Bu nedenle 5 kitapta kalmışız. Anna Karenina'yı okumuşum Tolstoy'dan. Anna Karenina da yine uzun zamandır merak ettiğim fakat kalın olduğu için aslında sürekli ertelediğim kitaplardan bir tanesiydi. Çok güzel bir romandı. Çok severek okudum. Tüm karakterleri çok severek okuduğum ender kitaplardan bir tanesidir belki de. Machiavelli'den Hükümdar kitabını okumuşum. Çok etkilenmiştim. Bence bu da tıpkı Jean-Jacques Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi gibi gerçekten herkesin okuması gerektiğine inandığım kitaplardan bir tanesiydi. İşte hükümetin tavırlarını, davranışlarını anlamanıza, neyi neden yaptığını, bir şey yaparken neyi amaçlayarak yaptığını anlamanıza yardımcı olacak kitaplardan bir tanesi bence Hükümdar kitabı. Peyami Safa'dan Bir Tereddüt'ün romanını okumuşum. Yaşar Kemal'den İnce Mehmet'in ikinci kitabını okumuşum ve Aziz Nesin'in Yokuş Yukarı adlı kitabıyla otobiyografik üçlemesinin sonuna gelmişim. Otobiyografik üçlemesinin son kitabını çok fazla sevememiştim. Beklentimi karşılamamıştı çünkü diğer iki kitabı kadar duygusu yoğun değildi. Duygu anlamında biraz zayıf bulduğum kitaplarından bir tanesiydi. Maxim Gorki'nin otobiyografik üçlemesinde de benzer bir durumla karşılaşmıştım ben. Galiba bu otobiyografilerin sonlarına yaklaştıkça hayatını okuduğumuz kişiler artık birer yetişkin olduğu zaman onun anıları bizi çok fazla etkilemiyor herhalde. En azından çocukluğu ve ilk gençliği kadar. Bu yüzden Yokuş Yukarı'da çok sevemediğim, biraz okurken sıkıldığım kitaplardan bir tanesi olmuştu Ekim ayında. Belki de Ekim ayı benim için gerçekten duygusal anlamda da kötü bir ay olduğu için o kitaptan da o yüzden çok fazla etkilenmemiş olabilirim, bilemiyorum. Kasım ayında da toplamda 8 tane kitap okumuşum. Pavese, Yaşama Uğraşı, Maxim Gorki'den Mujik, ikisi de beni hayal kırıklığına uğratan kitaplardı. Adalet Ağaoğlu'ndan Fikrimin İnce Gülü, buradaki karakter beni hayal kırıklığına uğratmıştı. Bayram karakterini sevmemiştim. Albayım Beni Nezahatle Evlendir, İlhami Algör beni gerçekten hayal kırıklığına uğrattı bu da. Peyami Safa'dan Sözde Kızlar, Tezer Özlü'den Kalanlar, Tezer Özlü'nün Kalanlar kitabı çok güzeldi. Biraz anı, biraz günlük tarzında bir kitabı bu. Hatta bazı yazıların başında tarih de var. Günlük gibi çok severek okuduğum kitaplarından. Onu biraz daha iyi, ona biraz daha yakın olduğumu hissettiğim, ruhuna biraz daha yaklaşabildiğim kitaplarından bir tanesiydi bence. Hatta kitabın başında Feride Edgü'nün bir ön yazısı vardı. O da gerçekten oldukça etkileyiciydi. Feride Edgü ile çocukluk arkadaşıymış Tezer Özlü. Onunla ilgili anılarından bahsetmişti orada. Sefiller birinci cildi okumuşum Victor Hugo'dan ve İnce Mehmet'ten 3. kitabı okumuşum. İnce Mehmet'in 3. cildini okumuşum. Bu arada Monte Cristo Kontu'na başladığımdan bahsettim Eylül ayında, fakat Ekim ayında ikinci cildini okudum. Bunu buraya yazmayı unutmuşum. Ekim ayında da Monte Cristo Kontu'nun ikinci cildiyle de o seriyi bitirmiş olmuştuk. Sadece oradaki intikam duygusunu sevmediğimi söyleyebilirim ben. Çünkü intikam duygusu normal hayatta da benim çok fazla sevmediğim, çok fazla peşine düşmediğim duygulardan bir tanesi olduğu için Monte Cristo Kontu'nda da o intikam duygusu biraz bana itici gelmişti. Ve artık Aralık ayına geldik. Aralık ayında toplamda 14 tane kitap okumuşum. Benim için yılın en verimli ayıydı zannediyorum Aralık ayı. İtalyan Masalları çok sevdiğim, hatta bugüne kadar okuduğum en keyif aldığım masal kitapları olduğunu söyleyebilirim. Kızılderili masallarından sonra. Korkuyu Beklerken Oğuz Atay şahane bir kitaptı bence. Tutunamayanlardan sonra okuduğum ikinci Oğuz Atay kitabı ve neden Tutunamayanlardan sonra bu kadar ara verdim Oğuz Atay kitabını okumaya bilmiyorum açıkçası. Daha sonra Açlık kitabını okudum. Çok etkileyiciydi gerçekten, herkesin söylediği gibi. Barış Bıçakçı'dan Bizim Büyük Çaresizliğimiz adlı kitabını okudum. Barış Bıçakçı'yı ilk defa okudum. Bir daha okur muyum bilmiyorum. Peyami Safa'dan Canan adlı kitabı okudum. Yürümenin Felsefesini okudum. Çok güzeldi Yürümenin Felsefesi de gerçekten. Rilke'den Genç Bir Şair'in Mektupları okudum. Ve Bacon'ın denemelerini okudum. Victor Hugo'dan Sefiller adlı romanın ikinci cildini okudum. Daha sonra filmini de izledim. Sefiller gerçekten belki de okuduğum en iyi klasik olarak aklımda kalacak bundan sonra. Emile Zola'nın Suçluyorum adlı kitabını okudum. Büyük bir cesaret örneği var bence o kitapta. Çok da ince, sadece 43 sayfa. Eğer okumadıysanız mutlaka tavsiye ederim. Dostoyevski'den Tatsız Bir Olay adlı kitabını okudum. John Steinbeck'ten Bilinmeyen Bir Tanrı'ya okuduğum etkileyici kitaplarından bir tanesiydi John Steinbeck'in bence. Daha sonra Yaşar Kemal'in İnce Mehmet serisinin sonuna geldik 4. kitabıyla birlikte Aralık ayında. Ve en sonunda Hasan Ali Toptaş'tan Ben Bir Gürgen Dalıyım adlı aslında çocuk kitabı olarak bilinen, bence eğer okumadıysa herkesin okuyup keyif alacağı kitaplardan bir tanesiydi. Toplamda 14 tane kitapla Aralık ayında okuduğum kitaplarla da 2020 yılının sonuna gelmiş olduk. Yıl itibariyle genel olarak zannediyorum 86 kitap belirlemiştim ben kendime. Fakat 101 tane kitap okumuşum toplamda. Benim için en önemli yanı 2020 yılının yeni yazarlarla tanışmaktı aslında. Yeni yazarlarla tanışmak beni gerçekten mutlu eden durumlardan bir tanesi olmuştu 2020 yılında. Çok güzel seri kitaplar okudum. John Steinbeck serüveninin sonuna gelmeyi çok arzuluyordum fakat çok fazla ara verdiğim için yıl ortasında bunu ne yazık ki başaramadım. Peyami Safa okumalara devam ettim henüz o bitmeden. Sadece kitaplar açısından bakacak olursak 2020 yılı benim için oldukça keyifli bir yıldı. Aslında sadece kitaplar açısından keyifli bir yıl olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü ne ekonomi anlamında, ne sağlık anlamında, ne de sosyal hayat anlamında bizi mutlu eden bir yıl olmadı biliyorsunuz ki. Fakat kitaplar açısından ele alacak olursak hem çok güzel klasik kitaplar okudum, hem çok güzel seri kitaplar, biyografiler okudum.
Hem gerçekten çok sevdiğim yeni yazarlarla tanışmış oldum. Benim için son derece verimli yıllardan bir tanesi olmuştu. Umuyorum ki sizin 2020 yılınızda benim kadar verimli geçmiştir. Siz de kendi değerlendirmenizi isterseniz yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Belki okuduğunuz bütün kitapları yazmak size zor gelebilir ama en çok etkilendiğiniz yazarları veya yeni tanışıp çok sevdiğiniz bir yazarı bizlerle paylaşabilirsiniz. Eğer hala tanışmadığım bir yazarsa ben de onun bir kitabını alıp okumayı isterim elbette. Ve umarım çok fazla uzatmamışımdır. Çok uzun bir video olmamıştır. Daha sonraki videolardan haberdar olmak isterseniz eğer kanalıma abone olabilirsiniz. Bu beni mutlu edecektir. Ve bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.